Ah gitti! Gitti, hepsi gitti! Mahvoldum ben, mahvoldum! Ah! Ah kim kurtaracak beni şimdi?
Anne, anneciğim!
Kim? Ne yapacağım ben? Allah'ım sen aklımı koru! Çıldıracağım! Yetişin! Yardım edin bana! Ah bittim ben! Ah ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Anne, anne! Hay Allah, anneciğim!
Çıldıracağım ya Rabbi! Aklımı koru! İmdat! Ay git! Ah!
Anne!
Ay yetişin! Ay bana yardım edin! Delireceğim ben! Ah gitti! Gitti, hepsi gitti! Yetişin! Yetişin, mahvoldum! Mahvoldum ben!
Anne, anneciğim!
Mahvoldum! Yetişin! Yardım edin! Ah buram yanıyor!
Anneciğim!
Buram yanıyor!
Anne!
Yetişin! Yardım edin bana! Yardım edin! Ah mahvoldum ben! Yanıyorum!
Anneciğim!
Yetişin, yardım edin bana! Ah yanıyorum! Çıldıracağım artık! Allah'ım aklını koru! Koşun! İmdat! İmdat! Ah yetişin! Yetişin! Ah! Ah mahvoldum! Mahvoldum! Ah yardım edin! Kurtaracak yok mu beni? Mahvoldum ben!
Durdurun!
Yanıyorum!
Durdurun şunu!
İçim, içim yanıyor! Koşun yardım edin diyorum! Durmayın öyle bakın! Bana bakın da yardım edin! Ah perişan ol ben! Ah bittim artık! Ay!
Ee, ne oldu?
Ah, mücevherlerim! Bütün mücevherlerim çalınmış!
Ah, iyi karıcığım, iyi. Ha, ne?
Buyurun efendim.
Kimin odası burası?
Perihan ve Recep Balyemez çiftinin.
Nereler?
Plajdalar herhalde.
Gidelim. Perihan ve Recep Balyemez! Sizleri Süheyla'nın mücevherlerini çalmak suçundan tevkif ediyorum.
Aa!
Ne oluyor ya? Hı?
Hey Allah'ım ya Rabbim, kuru iftiradan esirge.
Bizimkiler yapmış olamaz değil mi?
İmkanı var mı Zeki ya?
Tabii. Ben inanmıyorum bizimkilerin yaptığına.
Ben de. Ben de inanmıyorum arkadaşlarınızın hırsız olduğunu.
Biz de inanmıyoruz ama mücevher kutusu da odalarında bulundu.
Olabilir. O yanıltıcı bir delildir bence. Bana kalırsa pisi pisine gittiler okkanın altına.
Peki... Nasıl kurtarırız onları?
Bilmiyorum. Ben bu akşam bir düşüneceğim. Sizlerle sonra gene konuşuruz.
Rezil herifler, gerizekalılar, sivri akıllılar! Akşam havuzu boşaltıyorsunuz, sonra suyunu açmıyorsunuz.
Açtık.
Dolmaya başlamıştı bile.
Yirmi santim su vardı havuzda.
Hı, atlamasını bilse yirmi santime de atlardı.
Kes! İkinizi de kovuyorum. Derhal eşyalarınızı toplayıp defolun gidin.
Babam müdür bey rica ederse belki tekrar işe alınabilirsiniz.
Değmez Sibel Hanım. Bizim için bütün yaptıklarınıza çok teşekkürler.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Yolda lazım olur, acıkırsınız belki. Metin! Güle güle.
Nazlı, seni almak için mutlaka geleceğim.
Çocuklar!
Gelin buraya. Bütün gece sabaha kadar düşündüm. Arkadaşlarınız hırsız değil. Hırsız şu anda motelde elini kolunu sallayıp geziyor.
Vay canına!
Size yardım edeceğim. Ama söyleyeceğim her şeyi harfiyen yerine getireceksiniz. Söz mü?
Söz, söz tabii.
O halde tamam.
Her şey istediğimiz gibi gelişti. Birkaç gün sonrası için bir eğlence tertiplettim. Pekosbil Niyazi de misafirlerle birlikte gelecek. Ona satacağız mücevherleri.
Olur mu öyle şey canım?
Recai Türkay lütfen resepsiyona, telefonla aranıyorsunuz. Recai Türkay lütfen resepsiyona, telefonla aranıyorsunuz.